Merhaba arkadaşlar, phphocam.com'a hoş geldiniz. Bugün dersimizde OpenFileDialog konusundan bahsedeceğiz. İlk olarak şöyle bir formumuz var basitçe. Formumuzun içinde bir adet buton, bir adet de text box'ımız var. Normalde ilerleyen derslerimizde şunu yapacağız. Burada butonu tıkladığımız zaman buradan seçeceğimiz dosyanın masa üstünde veya belgelerimde ve herhangi bir yerde bilgisayarınızdaki dosyanın içeriği buraya gelecek. Ama bu dersimizde sadece temelini, mantığını öğreneceğiz. İlerleyen derslerde bunu göreceğiz arkadaşlar. İlk olarak OpenFileDialog bir değişken ismi eşittir new OpenFileDialog. Bu neden yapıyoruz? OPL değişken ismiyle OpenFileDialog'un bütün özelliklerini kullanacağız arkadaşlar. Bundan dolayı OPL adında bir değişken ismi oluşturduk. Daha sonra opl.showDialog diyorum. OPL'yi kullandım. İlla ki kullanmam lazım. opl.showDialog bu da bir metot olduğu için parantezlerimizi açıp kapattım arkadaşlar. Bu programı çalıştırdığımız zaman, butona tıkladığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dosyanın olduğu, dosyaların olduğu bir yer açılmış oldu. Fakat mesela ben butona tıkladığımız zaman message box olarak ekranda bir şey yazmasını istiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Şöyle yapacağız arkadaşlar. If diyorum. opl.showDialog eşit eşit dialog.result diyoruz. Ve süslü parantezler içinde message box nokta show dedik. Bunun içerisinde mesela ne yazalım? Dosya içeriği yazalım mesela. Dosya içeriği yazdık. Yine çalıştıralım programımızı. Butonu tıkladığımız anda böyle bir yine aynı şekilde dosyanın olduğu bir bölüm gelecek. Mesela ben burada örnek.text'imi seçiyorum. Aç diyorum. Pardon, bir daha deneyelim. Hata var sanırım. Örnek.text'imi seçtim. Aç dedim. Programda bir hata var herhalde arkadaşlar. Bakalım. Şuraya nokta ok demeyi unutmuşuz. Nokta ok dememiz lazım arkadaşlar. Yine çalıştıralım. Yine butonumuza tıklayalım. Örnek.text'imizi seçelim. Aç diyelim. Gördüğünüz gibi dosya içeriği adında message box ekranımıza gelmiş oldu.
Şimdi ne yapalım? Yine bu Open File Dialog'un özelliklerinden bahsedelim. Veya da ona geçmeden şöyle bir şeyler yapalım. OPL dedim. Yine özelliklerini kullanacağım aslında burada da. MessageBox.show OPL nokta file name deyince arkadaşlar dosyanın bulunduğu yerin ismini alacağız MessageBox'ta. Bir çalıştıralım, daha iyi anlayacağız. Butona tıkladığımız zaman örnek.text'imi seçiyorum ve gördüğünüz gibi dosyamın bulunduğu konumun ismi, yani dosyamın nerede bulunduğunu gösteren ifade MessageBox'ta gelmiş oldu. Ben mesela sadece dosyamın ismini, yani örnek.text'in yazılmasını istiyorsam ne yapacağım? O zaman da save file name yapacağım arkadaşlar. Nokta save file name yapacağım. Bu sefer sadece örnek.text adında dosyamızın ismi message box'ta çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine bu Open File Dialog metodunun özelliklerini kullanalım. Ne ile kullanıyoruz? Yine OPL değişkeniyle, oluşturduğumuz OPL değişkeniyle kullanıyoruz. OPL dedim. OPL nokta ne diyelim? Mesela title diyelim. OPL nokta title dedim. Şöyle bu bir metot değil de sanırsam. OPL nokta title nokta virgül. OPL nokta title. Şunu şöyle yapmam lazım. Bu metot sonuç olarak. Mesela buraya başlık diyeyim. Bu ifade arkadaşlar açılacak klasörle dosyaların bulunduğu klasörün pencerenin başlığını buradan değiştirmiş olacağız. Fakat burada bir hata veriyor. Ne diyor burada? Yani metot olarak kullanılamaz diyor. Yani metot olarak kullanamıyormuşuz arkadaşlar bunu. O altta yazan notlar çok yararlı oluyor bizim için. Pardon. Şimdi evet, şimdi hata vermemesi lazım. Ben şöyle yanlış yazdım. Tamam. Bu metot olmadığı için direkt eşittir string diyebiliyoruz. opl.title dedim. Çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar başlığımız buraya eklenmiş oldu. Yine kapatalım. Bu sefer ne diyelim? Opl.filter diyelim arkadaşlar. opl.filter.
OPL.filter ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Buraya mesela ben PNG diyorum. PNG şu işareti kullanıyoruz. Yıldız nokta PNG dedim. Nokta virgülünü koyuyorum. Bakalım ne işe yarıyormuş görelim arkadaşlar. Butona tıklıyorum. Yine açıldı. Gördüğünüz gibi klasörüm, belgemiz, belgelerimiz, penceremiz. Gördüğünüz gibi burada filter, OPL filter dememiz burada dosyayı ne ile açmamızı istediğini vesaire buradan seçmemizi sağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PNG burada eklenmiş oldu. Başka birkaç tane eklemek istiyorsak ne yapacağız? Şöyle yapacağız. PNG'den sonra yine şu ifadeyi kullanacağız. Mesela bu sefer ne diyelim? JPEG diyelim. JPEG olsun. Yine şu ifadeyi kullanıp yıldız diyoruz, nokta diyoruz, JPEG diyoruz. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer JPEG de ekrana gelmiş oldu. Bugünkü dersimiz bu kadar. Open File Dialog'ların birkaç tane özelliklerinden bahsettim. Şurada title, filter, save file name vardı, file name vardı. Bunlardan bahsettik. Dediğim gibi ilerleyen derslerde butona tıkladığım zaman örnek.txt'imin içeriğini bu text box'ta alacağım arkadaşlar. Şimdilik bunu öğrenmemiz yeterli. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.